Hoş geldin Valentin Rozier.
İstanbul'a
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk
Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Günün transfer manşetlerinde Kaan'la birlikteyiz. Kaan selamlar.
Selam Oğuzhan.
Transfer manşetimiz hem Galatasaraylıları hem de Kasımpaşa'yı ilgilendiren bir haber. Kasımpaşa Galatasaray'ın e, futbolcusu Babel'le ilgileniyor. Daha önce de Kasımpaşa'da forma giymiş bir isimdi Babel ve Galatasaray'la da aslında sözleşmesi de sona erecek bir isim.
Hı hı.
Yeni teknik adamın kadroda yararlanmayı düşünmediği bir futbolcu.
Aynen öyle.
Konuyla alakalı ne söylemek istersin?
Şimdi e, iddialar bu ara köpürdü. Bir de zaten sezon sonu artık e, sözleşmesi bitiyor Babel'in. Ben Galatasaray'da kalacağını da düşünmüyorum.
Evet.
E, otuz maçta iki gol bir asisti var. Yani Babel'in dibe vurduğu anlar artık.
Ya otuz, otuz maç hadi oynamasa, maç sayısı az olsa yine belki oradan kurtarılabilir ama şimdi senden skor isteniyor.
Hı, aynen. <laughs> Aynen.
Sen kanat oyuncusun. Yani otuz maçtaki istatistiklerin hiçbir şey yapmamışsın.
İşte onu diyorum ben de.
Hiçbir şey yapmamışsın ki.
Bir de kaç yaşında artık? otuz beş yaşında.
Ya çok özür dilerim. Şöyle söyleyeyim. Biz seninle içerik editörüyüz.
Aynen.
Ee, akış olarak haber girmemiz gerekiyor.
İçerik girmiyoruz.
Şöyle düşün yani e, sabah geliyorsun, bir tane haber giriyorsun akşama kadar. Kim tutar abi seni?
Aynen.
Niye tutsun ki?
Ya da şey yapıyorsun. Herkese böyle yardımcı olmaya çalışıyorsun. Şuna şunu girersen daha iyi olur falan. Öneride bulunuyorsun mesela.
Ha, ama kendin yapmıyorsun yani.
Ke- ama kendin yapmıyorsun.
E, e gidersin zaten.
Babel de o şekilde.
Niye kalasın ki?
Babel'in zaten şu anda hep oyuna alınma sebebi topu ileride tutabilmek.
O kadar. Ayağında top tutsun.
Aynen. Adam topu ileride tutuyor. Okey. İleride.
Ama şöyle bir şey var. Bu durum Kasımpaşa'da da devam ederse
Kasımpaşa'da bilmiyorum artık hani ne olur da Kasımpaşa'ya çok böyle cüzi bir miktarda giderse böyle bir maaşla hiç problem olacağını zannetmiyorum. İstanbul'da yaşamak istiyormuş. İstanbul'da kariyerine devam etmek istiyormuş. İstanbul gibi şehri zaten nereden bulacaksın? İstanbul'a bir gelen gitmek istemiyor.
yani
Onun dışında e, iki bin on üç, iki bin on üç iki bin on beş yıllarında e, forma giymişti Kasımpaşa'da.
dövizle para kazanıyorsun.
Ama şunu söylemek istiyorum. Geçen Mehmet Özcan'la yayında Mehmet Özcan söyledi. Bana dedi ki antrenmanlarda dedi en ay <laughs> Ronaldo'nun vardır ya muhabbetleri. Antrenmana dedi en erken giren en geç çıkan dedi Babel.
Ama
Çok çalışkan dedi. Hep dedi hiç disiplinini bozmuyor dedi. Aşırı çalışıyor dedi.
yani Allah'tan çalışıyor. Çalış- ya biraz tembel olsa o zaman şey ya <laughs> hani iki gol de yok yani.
<laughs> Çalış- Çalışmasa iki gol de yok. Çalışmasa iki gol de yok.
Benim bildiğim en tembel futbolculardan biri Gökhan Gönül'müş. Emre Belözoğlu falan quizlerde hep Gökhan Gönül'ün adını verir.
Ama tam tersi gibi.
Ama tam tersi yani hani pire pire gibi
Tam tersi. O belki şeydendir anladın mı? Su istiyorlardır, üşeniyordur anladın mı? Bir şey istiyorlardır, üşeniyordur vesaire.
ya bilmiyorum. <laughs>
Tembellikten kastı odur belki.
Bilmiyorum artık.
Yani e, Babel teklif bekliyor şu anda Kasımpaşa'dan. Resmi bir teklif bekliyor. Evet diyecek.
Hı hı.
Yani haberde aktarıldığında yani evet diyecekti.
Büyük ihtimalle öyle olacak.
Bak Kasımpaşa'dan teklif geldiği an evet diyecek. O da zaten biliyor Galatasaray'la şeyin bittiğini. Geçenlerde bir yayın yaptık dedim ya sana, sosyal medyada yakaladım. Bitiyor hani ne zaman gidiyorsun yazmışlar bana Twitter'dan.
Evet evet.
Bu da diyor bir sezon sonunda gidiyorum diyor.
Aynen.
Bitti kontratım bit, git bittiğinde gidiyorum diyor. Babel'le yollar artık ayrıldı Galatasaray'da. Onu net söyleyebiliriz. Yeni takımda yüksek ihtimalle Kasımpaşa olur.
Teşekkürler Kaan.
Ben teşekkür ediyorum.
Günün diğer spor gelişmelerini ve transfer manşetlerini uygulamamız Sportmen'den takip edebilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.